Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Türkiye geneli deneme sonuçları açıklandı. Buradan bilmeyenlere de duyurulur. Ben hemen kısaca açtığım denemelerin sonuçlarını sizinle paylaşmak istiyorum. Kimseyi çok tutmak istemiyorum. Hepimiz bir amaç doğrultusunda çalışıyoruz. Zamanımız bizim için önemli. Şöyle bakacak olursam bu 3-4-5'in denemesi bu arada. Türkçeden 22 net, tarihten 2.33, coğrafyadan 1.38. Yani genel itibariyle kötü yapmışım. Sıralamamı söyleyecek olursam ÖSYM 2020 sıralamasına göre 124.000, ÖSYM 2021'e göre 69.000, ÖSYM 2022'ye göre de 200.000 sıralama yapmışım maalesef. Yani genel itibariyle 67.50. Evet, 67.50 net yapmışım. Şimdi 3D'ye bakacak olursam 3D'de de 338 puan almışım. Burada kaç almışım? Burada 344 puan almışım. Evet, 6 puan fark var arada. Bir diğer yorumda bulunacak olursam ortalama yukarı aşağı aynı netler 66-25. 71 doğru yapabilmişim sadece. Yanlışım 19. Burada yanlışım kaç? Burada toplam 18 yanlışım var. Evet. 18 yanlışım var. Evet, kötü. Ama üzülmek yok. İyi gelseydi mutlu olurdum tabii. Demek ki tam anlamıyla çalışmıyormuşum. Önümüzde daha bir sürü deneme var. En son yaptığımız deneme 20 Ekim'miş. 20 Ekim. Ha, 3, 4, 5 Kasım'da. Gelecek deneme 22 Kasım'da mesela. 22 Aralık'ta. Özdebir'in de denemeleri öyle. Genel itibariyle bizi bir sürü deneme bekliyor inşallah. Hepsine iyi hazırlanmamız gerekiyor. Bu provaydı. Bundan sonrakiler de prova olacak. Asıl denememiz hayatımızı belirleyecek olan o sınav YKS sınavı. Biz de o zamana kadar elimizden geldiği kadar iyi çalışacağız. Mesela ben yarından itibaren tam anlamıyla sımsıkı sarılmayı düşünüyorum. En azından eskisi kadar salmayacağım. Evet, bu kadardı. TYT'yi bir şekilde bitirmek istiyorum artık. TYT hiçbir zaman bitmez. Evet, ne kadar klişe olsa gerçekten de bitmez. AYT'ye tam anlamıyla başlamak için TYT'yi bir güzel sindirmek gerekiyor. En azından bunu söyleyebilirim. AYT matematiğe başladım ama AYT fizik, kimya, biyoloji onlara daha başlayamadım. Öyle. Umarım ileriki denemelerde daha güzel sonuçlar alırız. Çalışmalarımızın karşılığını alırız. Pişman olmayız. Daha Kasım ayındayız. Elimizden geldiği kadar derslerimizi çalışalım, salmayalım. Çünkü özellikle Kasım ayında, Aralık ayında bu aylarda tam anlamıyla Rakiplerle kafa kafaya çarpıştığımız anlar oluyor. Çünkü çoğu rakibimiz bu zamanlarda bırakıyor maalesef. İşte biz de bu zamanlarda sıkı sıkı tutunacağız ki birilerinin önüne geçeceğiz. Evet, böyleydi. Umarım, umarım, umarım çok daha iyi sonuçlar elde ederim. Bir dahaki deneme sonucumu 22 Aralık'ta en az bir 90 net yapalım ya. Yani 66'dan 67'den 90'a çıkar mıyız? Çıkarız inşallah. Çıkmayalım. Bir konu eksiklerimizi halledelim. Bol bol soru çözelim. Sonra sonuca bakalım inşallah. Kendinize iyi bakın.